Tek blok üzerinde hayatta kaldığımız videonun final bölümüne hoş geldiniz. Bugün oyunun son boss'u olan Ender Dragon'u kesmeye çalışıyoruz. Hatırlatma olarak bu izlediğiniz video canlı yayından kesittir. Siz de açıklamadaki linkten canlı yayınlara katılabilirsiniz. Her akşam saat on dokuzda canlı yayındayız. İyi seyirler.
Şu terörist kapını bir insanlara gösterir misin?
Abi terörist kapımı ben merkeze gösteriyorum. Bakın bu terörist kapı, terörist, terörist, FETÖ'cü kapı. Bunlar değil. Bunlar normal kapı. Ama bu, bu FETÖ'cü kapı. Ben buraya köylü farmı atmayı planlıyorum. Bizim yatağa ihtiyacımız var ama.
Bizim bize niye coin vermiyor kanka o? Bir başta şakasına iki tane attı. Ben belki yanlışlıkla kaybedeceğim ya.
Gece olmasını bekleyeceğiz. Lan ne alaka amına koyayım?
Sen vurmadın mı bu bana niye vuruyor ya?
İp nasıl elde ederiz bilen var mı?
Sen de vur.
Örümcek döverek. Abi örümcek döverek de örümcek doğmuyor ki. Bozuk olan Nether'ımızda Strider öldürmeye çalışacağım.
Ne alaka?
Onlar ip veriyor diye hatırlıyorum. Değil mi lan, yanlış değilim.
S M R'yi niye bu kadar pahalı ayarlamışsın ya? Tüh ya. Ve hayatınızda en son dinlemek istediğiniz şey Yesir'in yaptığı A S M R olabilir ya.
Benim A S M R'mi biliyor Çağatay. Değil mi lan, biliyorsun? Yo bilmiyorsun.
Biliyorum.
Abi A S M R benliğime ters olduğu için kimsenin yapamayacağını tahmin ettiğim için bir milyar. Ama yani bir hayatsız çıkıp bir milyara kasarsa tabii o zaman kadar yüz bin izleme <laughs> yapabilen yapsın kardeşim ya. A S M R yaparım ben. Hizmet bol bizde. Ben bu adamın ipini nasıl yakmadan alacağım ki? Abi kötü çok bunun. Çıkmadı bir şey zaten. Aha düştü. Oha dört tane ip düştü. Tamam bir tane yatağımız var artık. Ah hell no. Oğlum alıştım ki sana. Anına ah. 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 Ya rahat bırak rahat. Ne çektim ben bunlardan şu ana kadar hayatımda ya. Hayır. Pakı dedim, pakı dedim, pakı dedim. Yanıyorum, yanıyorum. Öldükten sonra daha fazla ip için Strider avlamaya Nether'a geri döndüm. Yeterli ipi topladıktan sonra adaya dönüp köyler için yatakları hazırlamaya başladım. Bizim bunlara ekmek atmamız lazım şimdi.
Lan Şalker! Allah dur.
Aa!
Aa çalışıyorlar.
La. Aa bakma bakma bakma. Bak bak ha bakma ya. Niye bakıyorsun oğlum?
<laughs> Kanka niye bakıyorsun oğlum? <laughs>
Köylünün büyümesini beklerken biz de arkada blok kırmaya devam ettik. Aa bizim Enderman topluyor hepsini. Bizim Enderman topluyor hepsini.
Bizim Enderman çok büyük adam ya. Ay!
Hayır.
Ya. Ya iyi izle, iyi izle. Yesir hazır mısın?
Oh. Aa ittiremiyorum lan. Lan amına koyayım.
Ya kancık sana ben mi vurdum? <laughs> Aşağı düştü gerizekalı. Lan kılıcım kırıldı. Köylü büyüdükten sonra ona çabuk satarak emerald elde etmeye çalıştık. Ama çok uzun sürdüğü için vazgeçtik ve sadece birer tane set parçası aldık. Ne olacak oğlum? Anneni!
Ne oldu? Altıma sıçtım.
Bismillahirrahmanirrahim. Galiba artık rastgele verecek. Bizde niye üç tane elmas chestplate var kanka?
Evet.
Mesela satın almışsın. Abi sattın elmaslarına satın aldın değil mi?
Ben <chuckles>
Kancık. Aa! Aralar hala orada adına söyleyeyim.
<chuckles> Koparttın ya.
Kancık.
He, gerizekalı tak.
Oe! Kancıksın oğlum, kancık.
A! Alakası yok.
Kancıksın.
Hayır, alakası yok.
En ağırından hem de. Şimdi itiraf et.
Abi ne yaptım, ne yaptım ya? Ha, ne ne?
Ne yapmadın ki lan, tükettin beni. Yürüyeceğim oğlum, yürüyeceğim. Bekle, yürüyorum hatta. Dur, tabela var mı tabela?
Ne yaptım da yürüyorsun, bana onu söyle. <chuckles>
Bir elmasları çaldı ya.
Ya çalmadım.
Bir elmas.
Çal çal lan çalsam kendime gider kafalık yapardım, bot yapardım.
Chestplate yapmış zaten kancık.
Lan chestplate'i aldım.
Tamam işte sattın elmasları. Yürüyorum oğlum, yürüyorum.
<chuckles>
Çık çık dışarı çık bak bana.
Onu sattım, çubuklarla aldım.
Hadi lan oradan.
Keşke de almasaydım. Göğüslüğüm varmış, unuttum ben onu. <chuckles> Sen bok.
Bok. Bok.
Sen bok.
Neredesin oğlum, neredesin? Yürüyorum oğlum, yürüyorum buraya. Protesto ediyorum adına söyleyeyim.
Tamam yürü oğlum. A, Allah Allah.
Görmeyeyim seni burada.
<chuckles> Ben yakında bu köylüyü ben yakında bu köylüyü öldüreceğim ya.
Yürüyüş var oğlum, yürüyüş. Bugün yürüyüş var adına söyleyeyim.
Nerede?
Bugün yürüyüş var. Ben de yürüyorum adına söyleyeyim.
<chuckles> Alamıyor. A!
<laughs> Nasıl bağırmaktı o? Adına söyleyeyim. Adamın ilk defa erkek çığlığını duydum. Geliyor geliyor öldürmeye geliyor. Atladım ki aşağıya, bay bay. Götümüz başım. Hadi.
La bir kere saat kassaydın çok merak etmiştim de.
Kanka denedim, olmuyor olmuyor. Bak elime bak.
Evet.
<laughs> Oğlum ben çoktan denedim. Hop, zınk.
A! Gidemedim.
O.
A, blok var. What the fuck dude?
Aa bra.
Şimdi Yesirciğim.
Evet. Yine bir oyun bitirme vakası. Aslında bende ok var. Şuradan biraz tutturabilirim. Kanka sadece kafeste kaldı. Oğlum o dille yapamazsak büyük rezil oluruz ha. Editle meditle yapılır da YouTube için. Şu an burada yayın için çok büyük rezillik çıkar.
İniyor.
Atlıyorum.
Atla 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 atla.
Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, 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 bismillah. Zınk. Adına sıç.
Ya adam vuramadı ya. Adam vuramadı bile ya. Ya.
Büyük rezillik, büyük rezillik. Ya abi ya.
Orada vuracaktım bu arada. Ayağım kaydı orada, bir şey oldu.
Kanka, yok.
Öyle. Abi çok büyük rezillik. Çok büyük rezillik. Ejderha beni zorlamalıyor.
Kanka bu kadar yukarıdan zıplayıp nasıl tutturamadın hiç fikrim yok ya, biliyor musun?
Yapamayacağın ikinci fail. Abi bak kötü çağırmayın. Gücü öldüremedik. Ama sözüm olsun.
Başka bir videoda daha.
Başka bir videoda.
Yoksa hardcore videosunda tek atma videosu sözümü. Ne diyorsun ya?
Ne? O da tek gel buraya. Senin yüzünden çektiğim acıların haddi hesabı yok. Bırakın çocuğu.
Vurunca anlık stop ediyor ya Yaşar.
Mala bağlıyor çünkü adına söyleyeyim.
Sen okları tutturamayınca bayağı.
Benim okların gidemeyişi görüyor musun?
Gidemiş değilsen bayağı tutturamıyorsun ya kral.
Gücü yetmiyor gücü. Tam sıkmıyorum ya.
Ben tutturuyorum o zaman. Ha, tam sıkmıyorum ama bilemem.
<laughs>
Bir dur artık yerinde. Yana kaydı lan. <laughs>
Oğlum benim yanıma geliyor Çatay. Hayatımda gördüğüm en sıkıcı ve saçma ejderha fight'ı. Evet maalesef derken oyun bitti kanka.
Sonunda. Gerizekalı bir inmedi ya kanka.
O E. O E.
Bak o.
Yapış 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 yapış. X P'ler sekiyor lan, yapış yapış lan yapış.
Oo, aldım aldım aldım.
Oo yut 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 yut. Ağzına ağzına al ağzına ağzına al ağzına. Aşağıda var aşağıda. Aşağıda var aşağıda.
Orada bak nerede? Aa, hayır ama.
Ağzına tüküreyim. Yumurta nerede? Oo. Nereye attı?
Burada değil.
Aa burada burada burada.
O.
Al sen de al. Let's fucking go. O nasıl oldu amına?
Yok.
Evet görüşmek üzere.